Yasa çıkmalı etiketimize gönderdiğiniz mesajlardan bazılarını paylaşalım. Hayvanlarla bu dünyayı paylaştığımızı herkes anlamalı, yasa çıkmalı diyor Narin e, isimli izleyicimiz. E, bir diğer izleyicimiz insana saygı doğaya saygıyla başlar. Doğaya saygısı olmayanın insana saygısı olması beklenemez. E, evet, hayvan hakları yasası neyi bekliyor? Nevra Vera isimli bir hesap. Yıllardır boş laftan öteye gitmedi. Yazık, işlerine gelen yasalar bir gecede bile çıkartılabiliyor. Hep sürüncemede kaldığını belirtiyoruz. Bültenin sonunda tekrar bu konuya değineceğiz. Bu arada bu etiket altına diğer sorunlarınızı, diğer isteklerinizi de yazabilirsiniz demiştim. Onlardan birisi de yasa çıkmalı, E Y T yasası da çıkmalı demiş Erhan isimli izleyicimiz. E, son bir tweet okuyayım. Ermenistan'ın sivil halkı hedef alarak füzeyle vurmasını şiddetle kınıyorum. Azerbaycan'ın zaferi yakındır diyor Ay Yıldız isimli hesap. Devam edelim, yine koronavirüsle devam ediyoruz. Salgın dünyayı da kasıp kavuruyor sayın seyirciler. Gözlerse Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nda koronavirüse yakalanan Donald Trump'ın askeri hastanede tedavisi sürüyor. Trump'ın sağlık durumuyla ilgili çelişkili haberler gelince başkan bir video mesaj yayınladı. Yakında iş başına dönmeyi umduğunu söyledi. Başkan Trump'ın ardından virüs Beyaz Saray'da hızla yayılmaya başladı.
Koronavirüse yakalanan Trump'ın kanındaki oksijen oranlarının düştüğü, iki kez soluksuz kaldığı açıklandı. Beyaz Saray'da Covid on dokuz paniği başladı. Başkan Trump'ın ardından danışmanları, iki senatör ve üç gazeteci de daha koronavirüs tespit edildi. Covid on dokuza yakalanan Amerika Başkanı Trump'ın tedavisi askeri hastanede sürüyor. Başkanın sağlık durumuyla ilgili çelişkili açıklamalar geldi. Önce Beyaz Saray Özel Kalem Müdürü konuştu. Trump'ın durumunun çok endişe verici olduğunu söyledi.
We're gonna beat this coronavirus, not just in the U S. I'm fighting for them all over the world.
Amerikan medyasında da benzer haberler yer aldı. Üst düzey yetkiliye dayandırılarak başkanın hayati göstergelerinin son yirmi dört saat içinde endişe verici seyrettiği, önümüzdeki kırk sekiz saatin kritik olduğu açıklandı. Trump'ın solunum sıkıntısı çektiği ve oksijen desteği verildiği de iddia edildi.
Oui, il est prêt.
İddialara doğrulama doktorundan geldi. Başkan Trump'ın iki kez kanındaki oksijen oranında düşüş yaşandığını söyledi. Hayati organlarında sorun olmadığını belirtti. İyileşme sürecinin iyi gittiğini, yarın taburcu edilebileceğini açıkladı. Çok geçmeden Başkan Trump sosyal medya hesabından video yayınladı. Askeri hastanedeki odasından konuştu. Kravatsız ve yorgun görünüyordu. Dünyaya iyi olduğu mesajını verdi.
I came here, wasn't feeling so well. I feel much better now. We're working hard to get me all the way back. I have to be back.
Bu arada virüs Beyaz Saray'da da hızla yayılmaya başladı. Başkan ve eşinin çevresindeki danışman ve gazetecilerde de Covid on dokuz tespit edildi. Trump'ın özel kalem müdürü de virüse yakalananlar arasında. Bunun yanında Beyaz Saray'da toplantıya katılan iki cumhuriyetçi senatörün de koronavirüs testleri pozitif çıktı.